Kimse olmayacak yayında, farkındayım. Minecraft yayını yapacak olursanız yani benim survival'ım değil bu. Şimdi göstereceğim, biraz artalım. Şu an iki kişiyiz. Habersizden başlattım. Çünkü oruç var arkadaşlar. Ramazan ayındayız bildiğiniz gibi ve ben şu an bayağı ses gelebilir arkadaşlar arkadan. İşte oruç tutuyorum. Ben de zamanın geçmesi için yayın başlatayım. Şöyle biraz sesi açayım. Ay çok fazla açmışım, bir dakika. Oruçluyum. Oruç tutanlar da arkadaşlar orucunu Allah kabul. Bir yarım saatlik işte, bir saat ne kadar olur artık. Şu an arkadaşlar ben video dışında oynadığım Survival'ı çekiyorum. Yani şu an siz bilmiyorsunuz zaten benim şu an oynadığım. Bir dakika öldüreyim bir kendimi. Yani çok aşırı ses geliyordur arkadaşlar. Çünkü güzel bir ortamda değilim. İşte neydi? Video dışında oynadığım Survival'dayım şu an. Dünyamı falan göstereceğim. Oluşsun. Şöyle böyle bir ev yaptım işte. Yani kendi video dışında oynadığım Survival işte. Siz anlamışsınızdır. Bu şekilde kendimin işte Survival'ı ben de yani önemli bir yayın değil. İstemeyenler çıkabilir. Ben size zamanın geçmesi için elmas arayacağım normalde. Elmas yani ihtiyacım yok ama benim canım elmas aramak istiyordu işte. O yüzden sizlerle beraber yapmak istedim. Kaç kişiyiz? 23 kişi. Zaten az kişi olacak. Fazla kişi olmasına gerek yok. İstemeyenler çıkabilir. Önemli bir yayın değil. Arda kaç yaşındasın? 12 yaşındayım. Neyse. Şöyle ilk önce dünyamı tanıtayım arkadaşlar. Normal survival hiçbir yaratıcıya geçmeden yaptım. Bir aydır oynuyorum ben zaten videomda. Şöyle bir evim var. Sonra şöyle boş bir sandık var. İkinci kat var. İkinci katta da işte öyle böyle şeyler var. Hep kendim yaptım. Ama bir tek şu akşam olduğu zaman falan bak buradan görebilirsiniz zaten. Akşam olduğu zaman falan şey yapıyorum. Sabah yapıyorum işte. Tek bu komutlardan onu yapıyorum. Görüntü kötü. Evet, herkes diyor bulanık diyor ekran. İnternet zaten video bayağıdır gelmiyor. Ama bugün arkadaşlar şey videosu gelecek. Şampiyonluk ship geldi bildiğiniz gibi. Onun videosu gelecek ama akşama doğru yükleniyor şu an video zaten. Görüntü biraz kötü. Bayağı bir kötü yani. Bir dakika arkadaşlar.
Artık ne yapalım? Görüntü kötüyse yapacak bir şey yok. Böyle izleyeceksiniz yani. Ama zorunlu değil yayın zaten. Zaten hiçbir yayın zorunlu değil. Ben zorunlu tutmuyorum yayınlardan. Niye öyle bir şey yapayım ya, neyse. İşte böyle, neyse ben bunu tanıtmaya devam edeyim. Şöyle alt kat var. Yani alt kat dediğim sandık odam var. Burada eşyalarım, işte şeylerimi tutuyorum burada. Mesela taşlar sandığı var. Burada taşlar var. Şöyle göstereyim. Sonra topraklar var. Görüntü iyi değildir ama siz gene de benim içerimde aletler var işte. Burada aletlerimi tutuyorum. Burada odunlar var. Pek de fazla odun olmasa da. Sonra burada yemekler var. Görüntü kötü diyor. Evet, görüntü kötü. Madenler var. Sonra değerli eşyalar var. Doğa var. Böyle işte burada da nedir malzemeleri ve yapı blokları buralarda göstermeme gerek yok. Yayın gelmedi mi? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Bir şey kontrol edip geleceğim. Geldim arkadaşlar. Evet baktım başka bir telefondan. Ekran aşırı kötü. Alttan isterseniz şeyini yapabilirsiniz. Yani bir görüntü kalitesini bir arttırın. Ben de fark ettim. Aşırı kötü. Elimden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Çünkü internetimiz bizim o kadar iyi değil yani. Şimdi ya, yapacak bir şey yok. Böyle artık izleyeceksiniz. İsterseniz şey alttan bir görüntü kalitesini biraz arttırın. Yani öyle yapıp bir bakın. Yoksa çok kötü yani. Ben de baktım geldim. Yapacak bir şey yok artık. Oruç tutuyor mu? Tutuyorum, şu an oruçluyum.
İsmimi söyle Kafkas Kurtu. Neyse. Şu an böyle işte ben elmas arayacağım. Burada şunu da göstereyim. Burada da büyü odam var işte. Burada büyü kılıçlarımı falan büyülüyorum. Burada arkadaşlar elinde gördüğünüz gibi neterit balta, neterit kazma ve neterit kılıç var. İşte bunlar bugün yaptım yani az önce yaptım yayından önce. 720p'de bile çok kötü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim elimde olan bir şey değil bu. 20 kişiyiz. Ya isterseniz çıkabilirsiniz. Ben zamanı geçirmek için yaptım. İşte sonra böyle bu dışarıda tarlam var. Bu tarla buraya arkadaşlar şurada bir dakika. Şurada şey vardı normalde. İneklerim vardı. İnekler yok olmuş. Anlamadım hiçbir şey. Sonra şu aşağıda da yeni yaptığım çiftlik var. Burada arkadaşlar koyunlar var. Koyunları öldürmüyorum. Makasla yünlerini topluyorum genellikle. Yünlerle yatak yapıp Nether'da Netherite işte onu bulmak için gitmiştim. Hatta Netherite bulmaya da gidebiliriz. Ama ben şu an elmas arayacağım. Bir de şu aşağıda bir yerim daha var ama orada creeper var diye kapatmıştım orayı bir de. Yaratıklar girmesin diye. Şuradan geçelim. Şuradan aşağı binelim. Şuradan arkadaşlar oraya gitme yolu var. Buradan şöyle gidelim. Öf, ekran çok kötü. Demenize gerek yok biliyorum. Creeper gitmiş mi? Aa, gitmiş galiba. Aynen gitmiş. Böyle buraya böyle giriş yapabiliyorsun. Burada fazla bir şey yok. Burada kaktüs eşyalarımı yok etmek için yapıyorum. Burada işte Nether portalım var. Buradan Nether bulmak için buradan gidiyorum işte. Bir de şurada arkadaşlar elmas bulmaya buradan gideceğiz. Gidelim hatta. Üzerimde zaten bir tane elmas var. Aynen arkadaşlar. Bir tane elmas bulmuştum ben. Az önce arıyordum. İşte ben de bir video çekeyim dedim. Buradan indim aşağıya, 11'deyim. Koordinat. Konum 11. Burada elmas koordinatları zaten. Şimdi buradan kazmaya başlayacağım dimdirek. Ama şuradan bir şöyle geçeyim. 16 kişiyiz. Yayının kötü olma sebebi arkadaşlar şu an elimden bir şey gelmiyor. Neyse böyle kazacağız artık, gideceğiz. Zaten yayın fazla uzun sürmez. Arda nerede oturuyorsun? Ankara'da oturuyorum. Ekran gözükmüyor ya. Ne yapalım? Çıkabilirsiniz. Ben zorla tutmuyorum. Ah!
Görüyor musunuz arkadaşlar şu anda? Şu görüntüyü görüyor musunuz? Görmedim arkadaşlar, elmas bulduk, ilk elmasımızı. <laughs> Elmas işte. Buradan böyle dimdirek kazdım arkadaşlar. Görmedim, elması altındaymış. Şöyle şey yapayım derken altı iki tane hatta. Hemen altında bir şey yoktu değil mi? Bir bakalım. Oha, altından bir tane daha çıktı. Tamam. Bir şey yok altında. Kazdım. Oo, bir sürü bir sürü bir sürü. Hii. Oha. Oha. Yemin ederim ben koymadım arkadaşlar. Bak Arda sen koymuşsun demeyin. Yemin ederim koymadım. Biz 9 tane, oha 8 tane elmas bulduk arkadaşlar şu anda. Buradan bir tane elmas üzerimde, 9 elmasımız oldu. Müthiş. Devam edelim. Buradan dimdirek çok çabuk bulduk ya. Ben biraz kazarız diye düşünüyordum. Bu arada şu taş kazmamıza devam edelim. Şu netherite'imin canını azaltmak istemiyorum çünkü. Şu an güzel bir ortamda değilim. Arkadan bayağı kötü ses gelebilir. Yani bayağı ses gelebilir. Şimdi direkt kasalım. Aa, ya şu çakıl taşları olmazsa olmuyor mu ya? Bu arada kaç kişiyiz? 20 kişiyiz. Of, şu her seferinde aynı şey oluyor. Şu şeyler gelip duruyor ya. Çakıl taşları. Nether'a gidiyorum. Nether'da da çakıl taşları var arkadaşlar. Kurtulamıyorum çakıl taşlarından. Yine şey bulduk. Aha lav. Bunu böyle kıramayız. Evet, internetle alakalı. Zaten başka bir şey olmaz. Buradan çıktık. Şuraya bakalım. Çok fazla meşale koymayalım. Lapis var ama lapise ihtiyacım yok. Zaten bende bir sürü var. Oo, koskocaman. Bir sürü meşale koyuyorum ya. Hepinizde görüntü kalitesi iğrenç, farkındayım. Az önce bakıp geldim. Bakmaya gittim. Çok fena. Ama arkadaşlar ne yapayım? Elimden hiçbir şey gelmiyor. Ve çok fazla çıktık yukarı. 11'lerde durmamız lazım. Uf, ben kazmayı devam etmem lazım. Of, dışarıdan da pat pat sesler geliyor. Bu arada elmas set yapmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar üzerindeki demir seti de yeni yaptım. Her şeyi yeni yaptım yani. Yaptıktan sonra yeni açtım. Elma şu üzerindeki demir seti sürekli takacağım. Elmas seti de arkadaşlar neteritleyeceğim. Yani neteritleyeceğim. Görüntü çok kötü, farkındayım.
İşte netherite diyeceğim ama ilk önce elmas set yapmam lazım. Elmas sette şu an bayağı bir elmasım var chest'te. Ama şu anlık ihtiyacım yok. Yani elmas setlik bir şey yok. End'e daha gitmedim. End'e de gideceğim ama Ender gözümle çakıl taşları hala peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Bu arada kaç kişi beğenmiş? Yayını 50 kişi beğenmiş. Güzel. Ya niye gidilmiyor? Ya burası şeymiş, eğildiğim için. Arkadaşlar görüntü çok kötü demeyin arkadaşlar. Biliyorum. Herkes aynı şeyi söylüyor. Belki şu an video yüklendiği için arkadaşlar. Oruç tuttum, şu an oruç tutuyorum zaten. Zamanın geçmesi için yayın açtım. Şu an orucun kaçıncı günü? Beşinci günü. Beşinci mi dördüncü mü? Beşinci günü herhalde. 5 gündür oruç tutuyorum. Bu yayında Brawl Stars oynamayacağız. Ya kazmam kırıldı. Arkadaşlar bir sürü taş kazma yaptım. Şu an video yükleniyor hala. Beşinci günü aynen. Yok iftara kadar yayın değil herhalde. Yani o kadar fazla uzun yapmayacağım. Ben genellikle sıkılınca acıkıyorum arkadaşlar. Şöyle böyle yayın yapınca sıkılmayayım diye. Yani o yüzden acıkmayayım diye yayın yapayım dedim. Ankara'da oturduğum için iftar ne zaman bir bakayım. Akşam 5. günü 35 geçe. Yok 36 mı 35 mi? Aynen 35 geçe arkadaşlar. Şey var ha. 35 geçe iftar var Ankara'da. Ama sizler de yani 7'ye 35 geçe. Ama bazılarınız da Çanakkale'de çok fazla, Edirne'de saat 8'de yeniliyor. Daha erken olanlar da vardır. Oruçluyum demiş biri. Ve bir elmas daha bulduk. Bir elmas daha bulduk arkadaşlar. Oruçluyum demiş, bir lafım böldü yani şu elmas. Hem iki elmas daha değil, üç elmas mı? Üç elmas galiba. Bir dakika şu etrafa da bakmak istiyorum. Oruçlu olanların orucunu Allah kabul etsin arkadaşlar. Ben de Ankara'da oturuyorum demiş. Ah, o bir tane daha, iyi ki kazmışız arkadaşlar. Bir tane daha. Oh tamam, iyi ki kazmışız, yoksa bulmayacaktık. Ve şu anda 13 tane elmas var arkadaşlar üzerimizde. Bayağı iyi.
Biz Konya'da iftar 7.30'da. Biz iftar ilk gününde arkadaşlar 7'ye 31'e geçe. Yani 7.30'da neredeyse. Arda elmas çıkan yerleri kaz bence diyor. Zaten şu an 11, yani 11. Kat elmas katı. 11 ve 7 arası. Ama çoğunlukla 11'de çıkıyor. O yüzden 11'de kazıyorum. Cihaz ne demiş? Samsung yani şey soruyorsan. Samsung A10s. Aha orada bir yer var, gördünüz mü? Bak bak oldu, gördük. Çok şanslıyız. Orayı bir kassam. Aha. Lav var. Video yükleniyor mu? Evet, şu an video yükleniyor. Hatta bir ekranı durduramıyorum ama da. Bir bakacaktım ne kadar yüklenmiş diye ama koyulmuyor. Niye koyulmuyor? Ya görüntü ciddi demişsiniz. Kalite İnternet, bizim internetimiz aşırı kötü. O yüzden doğru düz video da çekemiyorum zaten bayağıdır. Blok koyulmuyor. İnternetimiz yok işte arkadaşlar. O yüzden şu an video yükleniyor, o yüzden yani o yüzden. Şu an video yükleniyor. Videoda internetten yediği için internet kalitesine yani görüntü kalitesi gidiyor. Artık şu redstone şeyle kazacağım. Arda o telefon senin mi? Evet, benim telefonum. Aslında şey mi arasak? Yani Netherite mi arasak? 20 kişi şu anda. Bu ne ya, her taraf toprak. Arkadaşlar tekrardan bir dakikamızı almak istiyorum. Şöyle tekrardan geleceğim. Tekrar bir şey kontrol edip arkadaşlar geliyorum.
Arkadaşlar gel bir şeye baktım. Video arkadaşlar yükleniyor şu anda. O yüzden kalite çok kötü. O yüzden saat şu an kaç? Bir bakalım. 15.36. E, 16.00'da arkadaşlar yeni tekrar başlatacağım. Çünkü video yükleniyor ve videonun yüklenmesi çok az kalmış. Onu beklemeyelim diye saat 16.00'da arkadaşlar. Yani 30, 36 dakika, 36 şu an geçiyor. Ve 24 dakika sonra arkadaşlar tekrar yayını başlatacağım. Kalite daha iyi olacak o zaman. O yüzden hemen kapatıyorum yayını. O zaman gelirsiniz tekrardan. Kalite daha iyi olacak. Görüşürüz. Bekliyorum yani saat 16.00'da kalite daha iyi olacak.